Merhabalar sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, aramıza yeni katılanlar, yeni gelenler, e, abone olanlar, butonu aktif eden arkadaşlarıma teşekkürü borç bilirim. İyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz. Hadi bakalım, neyse halimiz o çıksın falımız dedik ve fincanımızı açtık. Evet. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu sizin fincanınızın içi sevgili Başak, yükselen Başak, Ay ve Güneş Burcu Başak olan sevgili arkadaşlarım. Öncelikle arkadaşlar bir uzun yol ve bir de kısa yol. Önce kısa yola gideceksiniz. Bakın. Sonrasında uzun yola. Yani iki tane yolunuz var. Biri uzundur, biri kısadır. Ee, ne zaman, niye, niçin gideceğiniz tamamıyla şahsınıza aittir. Bir dönem gidip gitmeme konusunda bir kararsızlığınız olmuş ama şimdi bu kararsızlığınız ve Allah'ın izniyle bu tutarsızlığınız da bitti diyebilirim sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar e, o kadar çok zorlanmışsınız ki yani diyebilirim ki resmen hem vücut olarak hem beden olarak hem de beyin olarak yani çok zorlanmışsınız. Bu zorluklardan Allah'ın izniyle kolaylıkla başarı elde edeceksiniz. Biraz daha zamanınız var. İki başlı kaplumbağa çıkmış arkadaşım. İki başlı, tek başlı da değil. E, iki başlı kaplumbağa. Bu da ne oluyor arkadaşım? Evin içindeki sorunlar, sıkıntılar, özellikle birinin bir kararsızlığı, sağlıklı karar verememesi, bununla alakalı sanki böyle var ya sürekli size stres çıkartan bir kişi ve artık bu kişiyi karşınıza alma, konuşma, yani olabilir ya, onun tribiyle uğraşmamak için artık son hamleyi yapacaksınız da diyebilirim sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Sonrasında ayrı ayrı problemlerin olduğu bir dönem. Yani sanki böyle var ya, herkes eline problemi almış. Bu benim problemim, öbürü diyor o benim problemim, öbürü diyor o benim problemim vesaire. Velhasılı kelam ayrı ayrı problemin olduğu bir dönem. Ve bazı konularda o kadar çok böyle bunalmışsan ki hangi konuda bunalmışsan bilmiyorum ama güzel bir ferahlaman var.
Yüre, yüreğine sanki böyle var ya, böyle bir şeye sevineceğin, sanki sana böyle sihirli bir değneğin değeceğinin ve sanki böyle var ya beklediğin değil ama beklemediğin kişilerden sana desteğin geleceğini bir hissediysen, bunu bir yürekten hissediysen ve bunlar zamanla gerçekleşiyor arkadaşım ve bu da nedir? Mucizedir. Bilmeyen mucizelere inanır mısınız? Ama inanın, çünkü mucizeler ansızın gerçekleşebilir. Bazı isteklerin için mücadele verirsen, aşırı mücadele verirsen ve bu mücadelenin sonunda kazanan sen olacaksan sevgili Başak Burcu arkadaşım. Özellikle ikili bir görüşmen var arkadaşım. Şöyle göstereyim bakın. İkili bak. Biri buradasın, biri de karşında. İkili bir görüşmen var. Bu kesinlikle iş içindir. Bak iş için. Ya ortaklaşa bir iş içindir. Ya da birinin e, bir işi vardır. Senden destek beklidir bununla alakalı. Yani velhasıl kelam neyin için mücadele verirsen Allah'ın izniyle ona nail olacak mısın? Evet olacaksan. Sonrasında bazı arkadaşlarım nihayetinde şansınızın döndüğünün kanaatine varacaksınız. Ve o kadar uzun bir dönemden sonra şans sizi bulacak ki gerçekten iki elinizi açıp artık şükredeceğiniz bir döneme girdiğinizin haberini size verebilirim. Arkanızdan iş çevirenler, kalbinizi kıranlar, sizi hayal kırıklığına uğratan insanlarla bir yüzleşmeniz gerekiyor arkadaşım. Ciddi bir yüzleşmedir. Buna hazır mısınız bilmiyorum ama bu yüzleşme daha önceki yüzleşmelere kesinlikle ama kesinlikle benzemiyor. Onun haricinde sürekli sustuğun bir konuda, konu ne olursa olsun, mevzu ne olursa olsun, sürekli susmuşsan, hep içine atmışsan, yani geçmişten bugüne bazı şeyleri değiştirebilmişsen ama bazı şeyler hala olduğu gibi makarayı böyle tekrar tekrar başa sarı ve yorulmuşsan. Kendi kendine değilsen ki eğer ki hayatımda güzel şeyler olacaksa hazırım ama kötü şeyler olacaksa güzelliğe dönsün öyle hazır olayım. Yani bir kararsızlık ve bir de tutarsızlık. Yanlış yapan ve ikilemde kalan, hem yanlış yapmış hem de şu an ikilem yaşayan bir kişi. Hem cesaretsiz hem de çaresiz. Yani ikisi aynı anda. Düşünsene, bu kişi sana telefon açabilir. Yüz yüze görüşmek isteyebilir. O içindeki kaosu sana anlatmak isteyebilir. Yani diyebilirim ki çok sevdiğin, değer verdiğin bir kişinin derdine merhem olabilirsen. Senin çünkü yaşanmışlıkların var, senin tecrübelerin var, senin bir hayat savaşın var ve bu savaşta sen kazandığın için artık bu tarz savaşlara giren insanlara destek olacaksan sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Aile ya da sülale içerisinde üstü kapanan mevzular.
Birisi tek başına mücadele verir. Yeniden doğuş fırsatı yakalamak için son gaz devam ediyor. Aslında bu kişinin de hem şahsi hem de duyulmaması gereken bir konusu vardı. Ama bu konunun duyulması yüzünden sanki böyle ortalık karman çorman olmuş. Yani her kafadan bir ses çıkmış da diyebilirim sevgili Başak Burcu arkadaşım. Eğer ki e, sıkıntılarla, e, kaoslarla yaşamaya devam ederseniz, bazılarının negatif enerjilerine maruz kalırsanız, bu sizin manevi çöküşünüze sebep olur arkadaşım. Ve manevi çöküşten sonra ne olur? Suçluluk ve pişmanlık hissi duyarsınız. Yani özgüveniniz biter. Kendinize olan özgüveniniz biter. Ama siz e, dilekleriniz için mücadele edirsiniz. Özellikle bir konuyla alakalı sanki hakkınız olanı artık alırsınız ve bu da yeni bir başlangıç kapısıdır diyebilirim sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşım. Ferahlı bir dönem sizi bekliyor arkadaşım. Bakın, ferahlı bir dönem sizi bekliyor. Yalnız zorlu zamanlardan geçmiş olabilirsen, depresyona maruz kalmış olabilirsen, aile içi ve aile dışı sıkıntılarla birebir karşılıklı sorunlar yaşamış olabilirsen, uğraştığın maddiyat konusu her neyse her şeyin güzel olacağına inanmışsan, kendine inandığın için başaracaksan. Sen kendine inanacaksan. Biri ya da birileri için artık mücadele etmeyi bırakacaksan. Belki aranızda ailesinin içerisinde diyelim ki abisiyle, ablasıyla veyahut da eniştesiyle yıllardır konuşmayan arkadaşlarım. Bu kişiye ikinci bir şansı verecek misiniz? Vermeyeceksiniz. Çünkü neden? Hata tek sefere mahsustur. Yalan da tek sefere mahsustur. Hani aldatmak da tek sefere mahsustur. Aldatmak bir erkeğin bir kadını aldatması değil. Bir kadının bir erkeği aldatması değil. Aldatmanın bin tane çeşidi vardır, bin tane yüzü vardır. Sen hangisini yaşadın? Sen kendi yaşadığını bilirsen, onun içinde bazı şeylerin önünü kapatmışsan da diyebilirim sevgili Başak Burcu arkadaşım. Hırs yapmışsan yapma. Eğer hırs yaparsan pişman olursan. Eğer ki bu hırsın üzerine ödemen gereken bedeller varsa sen bu bedelleri zaten yıllar önce ödedin. Şimdi hırs yapma. Güçleneceğin bir dönem geli. Maddi ya da manevi hiç fark etmez. Kalbinden geçirdiğin, dua ettiğin, ilahi adaletin tecelli edeceğine inandığın bir dönemde bir kişi senin kaderinde varsa olur. Yoksa sebep ne olursa olsun olmaz. yedi yirmi dört namaz kılsan da, yedi yirmi dört Kur'an okusan da, yedi yirmi dört mücadele etsen de Rabbim senin kaderine yazmamışsa olmaz. Bazı şeyler inançla olur. Bazı şeyler zamanla olur. Bazı şeyler de vesileyle olur. Bekle, İllahi ki senin olan zaten sana gelir. Eğer ki senin olan değilse ne yaparsan yap sana gelmez, senin olmaz. Şimdi bir de tabağımızdan destek alak. Bakalım sevgili tabakçığımız bizlere neler ifade edecek.
Bu da senin tabağın içi arkadaşım. Dediğim gibi. İki kişi karşında, sen burada. Yani seninle beraber üç kişi. Bu üç kişiyle karşılıklı bir konuşma yapacaksan ama sorun seninle alakalı değil, karşındakilerle alakalı. İnşallah bu problem neyse tez vakitte çözmeye çalışırsınız. Uzun zamandan beri verdiğiniz bir mahkeme mücadelesi, boşanma, velayet, tazminat, velhasılı kelam ne için mücadele edilsen bununla alakalı iki tane temiz ferahlı resmi belge eline gelir. Onun haricinde ufak bir para var ama sana ilaç gibi gelecek bir paradan bahsedeyim sevgili Başak Burcu arkadaşım. Ailenin içerisinde sırtını döndüğün, bir daha sesini duymayacağım, yüzünü görmeyeceğim, ismine tahammülüm yok dediğin o kişiyle sanki böyle var ya komşu oluyorsan. Hani derler ya e, yılanın sevmediği ot burnunun dibinde biter. Evet, sen bir yerde evin var, o da senin karşına komşu olarak geliyor. Kim olursa olsun bak. Kırıldığın ve darıldığın, tahammül edemediğin o kişi, yapacak bir şey yok. Onun haricinde atama bekleyen arkadaşlarım uzun zamandan beri bazılarınız atamanıza e, ulaşmışsınız ama hala bazılarınız ulaşamamışsınız. Bununla alakalı sıkıntı yaşamışsınız. Sürekli sürekli dua ettiğinizi de söyleyebilirim. E, bir de birileri size sürekli yalan söylüyor. Yalan söylüyor, işte şu gün olacak, bugün olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Bence siz bu kişilere inanmayın. Eğer ki bir yere e, evrak ya da belge gibi bir şey verdiyseniz gidin kendi işinize kendiniz koşturun. Birilerinin size bir şey yapmasına müsaade etmeyin. Çünkü kimse size iyilik yapmıyor. Planlarla doğru doğruya yönelik, yani bazı planların var. Bunu da doğruya yönelik kullanacaksan. Sürekli seni konuşan, sürekli söz konusu sen olduğun zaman sürekli her şeyi gündeme getiren bir kişi var. Yani sanki senin yediğini, içtiğini, giydiğini, konuştuğunu, gittiğini, geldiğini, yani bir nevi dedikodunu yapan bir kişiler var. Bunları tespit ettikten sonra artık herkesle yolunu ayıracağın bir döneme girirsen sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Bir de gelelim aklınızdaki kişiye. Bakalım sizinle ilgili neler düşünüyor. Bazı arkadaşlarım yorum yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki e, senin videolarını sadece evliler izlemiyor. Bekarlar da var. Ondan sonra ne bileyim işmiş mevzuları bekleyenler de var. Evet diyorsunuz ya. Ben ne yapıyorum burada? Kahveyle genel açılımınızı yaptım. Tarotla da aklınızdaki kişiye bakacağım. Ve bir de böyle bir yorum da yazmışsınız. Ee, ben o yorumu okurken şok oldum. Acaba yazan kişi hangi akla hizmet yazdı? E diyor önce o Türkçeni düzelt. Bir. İkincisi e, baktığın yorum bir de diyor ki size uymayabilir. Peki ben burada herkese özel bakım mı yapıyorum arkadaşlar? Bin tane YouTube kanalı var. Gidip aynı yorumları orada yapabiliyor musunuz?
Yapabiliyorsanız amenna, başımla beraber. Başkasına yapamadığınızı gelip bana yapmayın. Bu kadarını da net söylüyorum. Şimdi beni seven can dostlarım, gönül dostlarım, arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Şimdi öncelikle bakalım aklınızdaki kişiyle dengesiz ve verimsiz bir dönemden geçmişsiniz. Özellikle onu çok sevdiğinizi, onsuz olamadığınızı ama bir adaletsizliğe maruz kaldığınızı söyleyebilirim. Onun haricinde ailesinde annesi ya da ablası ya da yengesi, bir karakter, bir bayan figürü sizi istemiyor, sizi sevmiyor, sizi çekemiyor. Bu aileye sizin katılmanızı istemiyor. Ama sizin aklınızdaki kişi o kadar çok mücadele ediyor ki bir ailesiyle mücadele ediyor, bir maddiyatla mücadele ediyor, bir de sizin kaprislerinizle. Kapris yapmayın. Aklınızdaki kişiye kapris yapmayın. Onu kaybedersiniz. Onun haricinde keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner dedik. Artık güçleneceğin bir döneme girsen nihayetinde bazı isteklerin peş peşe, bazı isteklerin zamanla olacak. Bu kişiyle alakalı niyetin evliliktir. Evet, onun da niyeti evliliktir. Ama gel gelelim ki ortada fitneci ve fücurcular var. Eğer ki sen bu fitneci ve fücurculara karşı gardını almazsan bu işin sonu hüsrandır sevgili Başak Burcu arkadaşım. Cesur olacaksan, enerjik olacaksan, karşındaki kişini kelimelerinle büyüleyeceksin. Onun kalbinde bir yerin var. Bekle, hayatında da bir yerin olsun. Bak, evlilik için sevmek, aşık olmak yeterlidir. Evet. Ama sürdürmek için ne aşık olmak yeterlidir ne de sevmek yeterlidir. İşin içine maddiyat giriyor, işin içine maneviyat giriyor, işin içine e, cacık giriyor, çorba giriyor. Eğer ki sen bunları kabul edebileceksen bu işin olumlu yönde ilerleyecek. Ama yok, ben kabul edemiyorum, ben çaresizim, ben bir yol çizemiyorum, ailesi de zaten beni istemiyor dersen, negatif enerjiyi çağırırsan negatif enerjiyle yaşanır. Negatif enerji yok, pozitif. Ben onu seviyem, o beni sevi. Evet, zorluk çekebiliriz, sıkıntı çekebiliriz. Onun maddi sıkıntıları olabilir ama sonunda bana bir geri dönüşü olacak dediğim bir dönemde o geri dönüş al sana oluyor. Ve içinden geçirdiğin, dile ettiğin, murad ettiğin, yıldız değerinde, altın değerinde o dileğinin gerçekleştiğini er ya da geç göreceksin. Ve bunu gördükten sonra bazı şeylerin şekli ve şemali değişecektir sevgili Başak Burcu arkadaşım. Sabır en büyük ilaçtır. Bu dünyada sabır en büyük ilaçtır. Aksini söyleyen varsa buyursun gelsin, ben buradayım. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki burç yorumda görüşmeye dek. Hoşça kalın.